Şimdi rüyalara biraz girelim. Rüyalar neyi işaret eder? Burada tabii rüya yorumu yapmayacağım. Rüya yorumlarına e, itibar etmiyor değilim. Çünkü rüyalarla ilgili ayet var. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın meşhur rüyası vardır. Gördüğü rüyalar var yani. Rüyaları tabir ettiği vardır. Hazreti Peygamber'in rüyaları yorumlattığını biliyoruz. Menamatur Resul diye, Resulullah'ın rüyaları diye özel eserler var yazılmış olan. Hazreti Peygamber'in sabah namazından sonra cemaate döndüğü ve bir rüya gören varsa rüyasını anlattığı, anlatsın dediğini biliyoruz Peygamberimizin. Hatta bazen rüyaları tabir ederdi, bazen Hazreti Ebu Bekir'e sen tabir et derdi. Ebu Bekir Sıddık yanlış tabir ederse haşa Resulullah'ın ifadesine göre Efendimiz onu düzeltirdi. Ee, bu, yani Resulullah'a rüyaya önem vermiştir. Uhud günü gördüğü rüyadan dolayı savaşa isteksiz çıktığında biliyoruz Hazreti Peygamber Efendimizin. Peki alimler demişler ki işte ben birkaç sembol söyleyeyim rüyalarla ilgili. Mesela insanın evinin yıkılması filan, işte rüyalarda dişlerinin dökülmesi iyiye işaret sayılmamıştır. Böyle bir rüya gördüğünüzde Allah'ım şerrinden bu rüyanın beni emin eyle diye dua edin. Ve kimseye anlatmayın. Mesela rüyada çocuğunuzu görüyorsunuz. Bu çocuğunuzla ilgili rüya olmayabilir. Rüyada çocuk görmek kişinin kendi ameli diye nitelendiriliyor. Kendi amelinize bakacağız. Çocuğunuzu zayıflamış görüyorsan amelinde problem var. Çocuğunu sağlıklı görüyorsan amelin iyidir. İşlerin iyidir. Manevi işlerin iyidir anlamında anlamına gelebilir. Mesela rüyada kışın yaz meyvesi, yazın kış meyvesi görürseniz bu hastalığa işaret demişler. Ama demişler derken mutlaka her rüya o anlama gelir demek doğru değildir. Çünkü rüya görenin durumu, rüya gören psikolojisi, rüya görenin gündüz düşündüğü şeyler, rüya görenin kafasına taktığı şeyler geceleyin onun ona başka bir şekilde tecelli edebilir, görünebilir, ondan da etkilenebilir. Onun için biz bunlara edgâs-ı ahlam diyoruz. Yani insanın kalbine sıkıntı veren, şeytanı olan rüyalar olabilir. Gündüz düşündüğü şeyler de olabilir. Bunları çok önemsemeyiniz, çok böyle kafanıza efendim takmayınız. Mesela rüyada Hazreti Peygamber görülebilir mi? Evet. Her gün görebilir miyim? Her gün görebilirsin. Peki Peygamberimizle ilgili rüyalar doğru mudur? Evet. Mesajına bakacaksın. Mesajı ne?
Mesela Hazreti Peygamber'in bir kolunun olmadığını görüyorsun. Sakat görüyorsun. Bu peygamberimizin sakat olduğuna işaret değildir. Belki İslam ümmetinde bir sakatlık var, buna işarettir. Peygamberin fiziğindeki eksiklikler, öyle demiş alimler, ümmetin eksikliğine işarettir. Veya rüya görenin sıkıntısına işarettir. Bazen insanlar rüya görüyor, bize soruyorlar. Diyoruz ki mesela ibadete aran nasıl namazla? Namazım yok. Gördüğü rüya ona işarettir. Mesela efendim elime attığım şey kuruyor diyor rüyamda. O zaman sen onu yeşertecek şeyler yapacaksın. Amel işleyeceksin. Bu tür rüyalar bunlara işaret olabilir. Bir daha altını çiziyorum. Her rüya mutlaka görüldüğü gibi olmayabilir. Rüyanın gerçek yorumunu ancak ve ancak bu işin sahibi olan Yüce Allah bilir. Ben sadece bazı sembollerden işaret ettim. Efendim İbn Sirin, Nablusi'nin, Ebu Cafer'in ve benzerlerinin e, işaret ettiklerini ifade ettim ama rüyalar konusunda daha geniş bir program söz. İnşallah ayıracağız diyorum.